Supercell adam var.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale güncellendi. Yeni adamlar gelmiş.
Evet.
Efe şu anda desen sandık açıyor.
Evet. Üç yavru ejder.
Abi e, bakın gördüğünüz gibi şöyle şey.
Dört golem. Yedi Pekka.
Bak ye- yeni adamlar gelmiş şöyle.
Bir yarasalar vardı en son güncellemede.
Yeni adamlar gelmiş.
Aynen.
Çok güzel ama çok güzel.
Savaş destesi bu arada beşe katlanmış.
Benimki üç milyon.
Sen de üç ama ben de beş gösteriyor arkadaşlar.
Olsun. Şöyle gözü şey oluyor.
Aynen. Ee, bu arada
Evet. Ama çok güzel.
yeni bir arena değişikliği yok. Ben baktım.
Aynen yok. Yok. Ama çok güzel. Arkadaşlar. Herkes güncellesin.
Yani.
Bir efso. Bir efso varmış.
Aynen, yeni güncellemede gerek. Olsun ya.
Abi ya çok güzel.
Galiba ilk bu videoyu biz çekiyoruz.
Aynen. Kesin biz çekiyoruz yani.
Yeni güncellemelerle.
Bunu düşünün. Ee, hadi e, ama çok güzel ya.
Aynen.
Çok sevindim ben.
Aynen bence.
Açalım boşver.
Yiğit Gümüş sandık açılımı yapıyor.
<laughs> Harika Ferhan. Veremem çünkü Valkyrie'm yok.
Tamam, sağ ol.
Arkadaşlar feci halde biz şöyle bir baktık girelim dedik, video çekecektik.
Evet.
Çok çok iyi.
Yeni güncelleme var diye yeni çıktı.
Aynen. Güncelleniyor dedi. Supercell adamsın.
Yani. Abi şu an
Ne diyor bak. Kullanabilir tüm kartlar üç aylık bir sür.
onu boş ver. O zaten çıkıyor. Dur.
Abi ya. Nasıl sevindim ben de.
Yeni kartlar gelmiş. beş olmuş. Ben de beş arkadaşlar. Vallahi. Turnuvada da şöyle bakıyorum ben. Bir değişiklik yok arkadaşlar.
Bakayım.
Aa, klana davet et diye bir şey çıkmış.
Aa. Bende de var.
Ha, e-posta bilmem Gmail onlardan diyor.
Ha ya doğru. Abi ama çok güzel.
Aynen.
Vallahi çok güzelmiş.
Abi klan ayarları artık şurada bak şöyle şey olmuş.
Aynen şuradaymış. Ama çok güzel arkadaşlar.
Aynen.
Siz de güncelleyin. Ee, adamlarınız, yeni adamlarınız gelsin yani şunlar. Yemin ediyorum bunlar şey değil. Ee, neydi?
Acaba rozet...
Hileli değil.
Aa, rozetler değişmiş mi? Evet.
Aa, aa evet rozetler değişmiş arkadaşlar.
Şu rozetler yoktu.
Bakın göstereyim.
Şurada bak.
Bakın.
Şunlar falan yoktu diye hatırlıyorum.
Bak şunlar, şunlar yok değil mi?
Evet, şu falan yoktu.
Şunlar çok güzel. Şunlar vardı da şunlar yok, şunlar yoktu.
Evet bak şu.
Çok güzelmiş. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Bir ses çıktığı için özür.
Oo, abi. Evet.
Evet.
Şöyle bir çok değil.
Abi çok güzel ya.
Aa, arkadaşlarını davet et.
Aa.
Şuradan ekliyoruz sen.
Ya abi çok güzel ya. Hemen güncelleme yaptı.
Aynen daha. Daha yarasalar bile çıkmadı.
Aynen onu diyecektim ben de. Bunlar ne keyfi ya, çok merak ettim.
Aynen lan, isimleri falan. Başkaları da şu an onunla ilgili video çekiyor olabilir. Acaba ne?
Aynen çok. Aa bak inşaatçı. Aa o gelebilir sana bak.
Aynen, inşaatçının atölyesinde yeni bir kart gelmiş arkadaşlar.
Efe büyü açtığında bir yeni bir kart yok değil mi gelmiş?
Yok.
Yok.
İnşaatçının atölyesinin altındaki kart e, arenalarda hiç yeni bir şey yok.
Ama çok güzel. Elek Aa şurada var yok.
Yok yok. Çok iyi.
Ama çok güzel ya. Çok güzel bir şey olacak bunlara. Evet arkadaşlar. Ne yapalım?
Videonun amacı buydu.
Ee, evet bunu demekti. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı,
Böyle videolar gelmesini istiyorsanız e, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma yine abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.